Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için sevilen dizi Yalı Çapkını dizisinin sezon finali çekimlerinden yepyeni muhteşem kareler getirdim. yetmiş üçüncü bölüm e, sezon finali çekiminden oyuncularımızın ilk kamera arkası görüntülerini sizler için paylaşmaya devam ediyorum. Birbirinden yeni kamera arkası görüntüler gelmeye devam ediyor. Oyuncularımızın kamera arkasından eğlenceli ve renkli e, set paylaşımlarını, muhteşem görüntülerini paylaşmaya devam ediyorum. Heyecan dolu bir sezon finali bölümüyle ekrana gelecek Yalı Çapkını'ndan eğlenceli ve renkli kareleri paylaşmaya devam edeceğim. Eğer sizler de Yalı Çapkını'nın sezon finali bölümünden gelen bu muhteşem kamera arkası görüntüleri anında izlemek istiyorsanız kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Lütfen videomu sonuna kadar izleyip paylaşmayı unutmayın. Bildirim zilini açık bırakın ki paylaştığım her şeyden anında haberiniz olsun. Gözünüz kulağınız kanalımda olsun. Hoşçakalın, iyi seyirler.